Gel kızım gel. Gel. Hanım ha. Gel kızım koş. Gel kızım gel.
Evet, geçenlerde arkadaş biri aracı gösterseydin abi dedi. İçi bu biçimde. Nasıl söyleyeyim? Kadranlar gayet spor. Şöyle yapalım. Şuradaki tuşla yol bilgisayarına nedir ne değildir onları gösteriyor. Görüş açısı şu. Yani tam kafa hizasından olursa bakıyorum şöyle biraz. Şöyle gayet güzel bir görüş açısı var. Can verelim. Anahtarımız şu biçimde. Şurada otomatik klimanın algılayıcısı var şurada. Sesi de şu biçimde.
5 ileri şanzıman var. Şöyle epeyce fena değil yani, şu kadar torpidosu var. Burada onun şeyleri var. Bağlantı kabloları. Kapılarda bir orada bir burada iki tweeter var. İki önde, iki de arkada. Yani toplam 6 tane de hoparlör var. Şeyde yok. Arka tarafta şu alanda orada yok. Ortada şey var. Aynı ışığı var. Ondan sonra tavanı gayet yüksek. Başka arkadaşım merak ettikleri aracı göster demişti. Aracı bu biçimde. Şu direklerde airbagler var. Arkalarda. Yukarılarda var. Şuralarda. Koltuklarda var. Direksiyonda var. Ondan sonra şurada var. Yani yolcu tarafı burada var. Dizde var. Şurada. Var oğlu var. Yani epeyce bir şu A sütunlarında var. İki tarafta da yani 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane airbag olmuş oluyor. Yani şöyle yapalım. Yağmur sensörü var. Far sensörü var. ESP'miz burada. Ayarlar. 4 tane cam. Zaten otomatik. Bir de aynalarımız hem elektrikli hem de ısıtmalı. Göstergenin iç ışığının ayar yeri şu tuş. Bunu sağa sola çevirerek şey yapabiliyorsun. Işığı ayarlayabiliyorsun. Ayrıca yolcu hava yastığını kapatabiliyorsun içeriden. O zaman da buradan gösteriyor zaten. Bu yazlık ayar. Şöyle göstereyim. Hani normal klima. Bunu ben çok aramıştım. Belki bilmeyen vardır. Kışında buna getiriyorsun. Sıcak oluyor. Klimayı açmadan. Ben ilk başta epeyce bir aradım onu çünkü. Güzel bir el freni var. Tam ortada biraz beğenmeyenler var ama şunu.
Yani 2010 model araba. Daha ne olsun? Yani tuşlar çalışıyor bu arada. Tamamen atayabiliyorsun, kontrol edebiliyorsun. Kararan dikiz aynası yok. Burada normal düz ayna. Üstüne sensör takmışlar benden önce. Ön camı değiştirmişler. Normalde böyle mavisi var mı yok mu bilmiyorum. Muhtemelen çatladı, patladı, bir şey oldu. Değiştirmiş ön cam ama şey çalışıyor hala. Yağmur sensörümüz gayet güzel çalışıyor. Far sensörümüz de öyle. Öyle. Gözler yeterince büyük gibi sanki. Şuraya yani çok büyük bir şey sığmaz ama belki 1 litrelik, 1,5 litrelik suyu buraya koyabilirsin ama dışarıya taşacaktır. Şu gözler de fena değil. Yeterli sayılır. Şöyle göstereyim. Hani 3 parmak falan vardır. 4 parmak var hatta genişliği. En kötü tarafı araç siyah.
Buradan gideceğiz.
Ve aracın içi bej. Yani bu da demek oluyor ki hem dışı kirleniyor hem de içi kirleniyor. Bakımı biraz zor. Az önce Würth'ün bir cilası vardı. Onunla bir uygulama yaptım. Çok hoşuma gitti. Muhtemelen bundan sonra cila işini de Würth'ün ekipmanlarıyla yaparım. Çünkü gerçekten verdiğim parayı hak ediyor. Diğerleri biraz daha böyle olmuyor gibi sanki ama bundan çok memnun kaldım. Güzel. Adam yaptı mı yapıyor yani. Bir de dışından göstereyim. 16 lastik var orijinalinde. 15 olan da var, 16 olan da var. Bu jant orijinal jantı. 205 55 16. Egzoz ucunu sonradan takmışlar. Ben aldığımda vardı yani. Şu çıtalar da orijinal fabrika çıtaları. Şunlar. Invite paketlerde var. Informlarda yok. Aynalar katlanmıyor. Katlansaydı güzel olurdu. Böyle.
Ne araç. Güzel araç, yakışıklı araç. Şu ekleri ben taktım. Şuradakileri. Abi diğer tarafı da ızgarayı siyah. Şu çerçeve de normalde krom gibi ama plastik. Çok da sağlam değil. Onu da ben krom yaptım. Siyah yaptım. Kromdu. Izgaraları aşağıdaki üstündekileri boyadım. Oldu bir şeyler. Bir de geçenlerde bu cam işini soran arkadaş vardı. Şu an camlar açık. Dördü de. Şöyle yapıyoruz. Kilitliyoruz. Bir daha basıyoruz uzun. Önce önler, sonra arkalar kendini kapatıyor.